Dijital Enderun'un kıymetli takipçileri, herkese merhabalar. Yeni bir içerik serisiyle karşınızdayız. Ee, Dijital Enderun platformumuzda sadece hocalarımızın e, yer almasını e, istemiyoruz. Öğrencilerimiz de bu platformda yer alsın istiyoruz. Bu bağlamda da Topluluk Söyleşileri başlığı altında yeni bir e, söyleşi dizisi başlatıyoruz. Bu bağlamda da üniversitelerimizin siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanlarında faaliyet gösteren öğrenci topluluklarının başkanlarını Dijital Enderun platformumuzda ağırlayacağız. E, bu söyleşilerin ilkini de İstanbul Medeniyet Üniversitesi Yerel Yönetimler Topluluğu'yla gerçekleştiriyoruz. Ve e, konuğumuz e, topluluk başkanımız Gökdeniz Çetiner. Gökdeniz, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Ee, size de hayırlı olsun. Dijital Enderun e, platform ailesinin konuğu olmaktan e, mutluluk duyuyorum bugün.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, şimdi ilk söyleşimizi e, Yerel Yönetimler Topluluğu'yla gerçekleştireceğiz. İstanbul Medeniyet Üniversitesi ile. E, toplulukla alakalı sorularımıza geçmeden önce ben bu söyleşi kapsamında aslında öğrencilerimizle de tanışmak ve öğrencilerimizi de tanıtmak istiyorum bir yandan da. O yüzden Gökdeniz, istersen önce seninle başlayalım. İstersen önce kendine bize bir tanıt. Neden e, bu alanda eğitim görmeyi tercih ettin? Gelecekten beklentilerin neler, hedeflerin neler? İstersen öncelikle bunun üzerine konuşalım.
Tabii ki e, ben Gökdeniz Çetiner, e, İstanbul Medeniyet Üniversitesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi öğrencisiyim. E, bu bölümü seçmekten e, en başından beri bu e, aklımdaki e, bölüm buydu. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimiydi. E, çok şükür bu bölümü de kazandık üniversite sınavında. E, üçüncü sınıfız, seneye son sınıfız. E, bitirmek üzereyiz bölümü. Bölümden gayet keyif alıyorum oku- okurken, öğrenime devam ederken. E, çocukluk hayalim diyebilirim ben siyaset bilimi kamu yönetimi için. E, çocukluktan beri e, politik bir ailenin içinden geliyorum. E, çocukken arkadaşlarım bana hep şey, şey derlerdi. Mesela örneğin ya sen niye hep böyle haberleri takip ediyorsun? Niye böyle hani aile için hep böyle bir siyasi tartışma olunca içine giriyorsun gibisinden diyorlardı. E, Ben bundan keyif alıyorum açıkçası. E, siyaset tartışmaktan, siyaseti takip etmekten, politikayı, gündemi takip etmekten keyif alıyorum. Bu hani ben bir meslekten çok bir hobi gibi geliyor bana siyaset, yani gündemi takip etmek. Bunun için hani en başından beri kararım buydu. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi, hani mülkiye üzerine bir bölüm okumaktı. Çok şükür e, bunu başardık diyebilirim. E, öğrenimimize devam ediyoruz. Seneye de e, inşallah mezun olacağız.
Bu yönde kariyerimize devam edeceğiz.
Evet, e, başarılar diliyoruz kariyer yolculuğunda sana da.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi e, topluluğumuza geçelim istersen. E, öncelikle Yerel Yönetimler Topluluğunu, e, topluluğu ne zaman kuruldu? E, ne zamandır faaliyette bulunuyor? E, istersen kısaca öncelikle bundan bahsedelim. Kuruluş amacı ne? Çünkü e, baktığımız zaman şimdi biz genelde e, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ya da kamu yönetimi gibi topluluklar görüyoruz. Ama burada biraz daha kamu yönetiminin daha özel bir alanıyla ilgili bir topluluk söz konusu yerel yönetimler olarak. Neden yerel yönetimler topluluğu, ne zaman kuruldu, kuruluş amacı neydi? E, istersen önce bir bu tarihsel arka planından bahsedelim. Ondan sonra da mevcut durumuyla alakalı e, yine sorularımı yönelteceğim ben.
Tabii ki e, şöyle başlayayım. Yerel Yönetimler Topluluğu'nun e, fikri iki bin yirmi üç yılının yaz ayında bende e, fikir oluştu. En temel amacımız e, bu topluluğu kururken hani arkadaşlarımızla, yani ülkemizin gençlerinde, üniversitedeki arkadaşlarımızla e, demokrasiye katılım bilincini geliştirmek amacıyla biz bu topluluğu, en büyük amacımız ve misyonumuz e, bu yönde. Hem sosyal aktivizmi geliştirirken hem de e, demokrasiye olan hani inançlarını, katılım bilinçlerini arttırmak yönelik bir e, ortak ga-, yani bu gaye üzerinde biz e, uzlaşıya vardık arkadaşlarımızla ve e, bu topluluğu kurma fikriyle yola çıktık. Topluluğumuz iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında kuruldu resmi bir şekilde. E, faaliyetlerimiz iki bin yirmi dört yılı itibariyle başladık. Yani çiçeği burnunda bir topluluk diyebilirim size. E, geçtiğimiz yıl güzel çalışmalar yaptık. Bu, bu yıl da yine devam ediyoruz, devam edeceğiz de. E, topluluğumuzun mesela siyaset bilimi, kamu yönetimi öğrencilerinden oluşuyor büyük bir çoğunluğu ama hani dediğiniz gibi yerel yönetimler kamu yönetiminin e, farklı bir alanı. E, üniversitemizde de yerel yönetimler bölümü yok. E, belki bu bizim için bir handikap olabilir ama e, ana branşı mali idareler olan e, hocalarımız var. E, sağ olsunlar bize ilk baş, e, bu başladığımız yolda hep destek oldular, destek de olmaya çalışıyorlar. E, yerel yönetimleri seçmemizin en temel e, hususu da şudur. E, mesela eğer katılımcılığı teşvik etmek istiyorsak biz bunu yerelde başlatmamız lazım. Yerelden genele doğru. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Yani en basit örnek apartmanda mesela. Apartman yön-, apartman yönetimi toplanır. Mesela bir toplantı olur. Ya ülkemizde ne yazık ki mesela bu apartman yönetimi toplantılarına yani ciddi derecede rağbet gösterilmiyor. Mesela bizim hani katılımcıda hani eksi, eksi yönümüz buradan başlıyor mesela. En ufak parçadan başlamamız lazım. Aileden, mahallemizden, ilçemizden derken böyle böyle üniversite, üniversiteye kadar getirmemiz lazım. Yani katılımcılık e, her alanda önemlidir. Yani demokratik bilincimizi geliştirir. E, demokratik haklarımızı kullanırken daha sorumlu hale geliriz. Yani bu hem ülkemiz açısından hem bizim e, kendi açımızdan önemli bir husus.
E, böylelikle hem sorunlara çözüm üretebiliriz, farklı bakış açıları e, geliştirebiliriz. Bizim en temel gayemizin birisi de budur yani. Farkındalık oluşturmak, katılımcılığa teşvik etmek, bu yönde arkadaşlarımızı bilinçlendirmek, hem de yerel yönetimler alanında bir e, kariyer hedefi olan arkadaşlarımızı bu konuda hazır hale getirmek istiyoruz. Yani onu da elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. E, yerel temsilcilerle bir araya getiriyoruz arkadaşlarımızı. Getirmeye de devam edeceğiz. Mesela iler, ilerleyen şeylerde söylerim mesela. E, kariyer günü yapma gibi planımız var ikinci dönem. E, yerel yönetimlerde görev alan bürokratlarımızı okula davet edip arkadaşlarımızı bir araya getirip hani kariyer üzerine bir sohbet, söyleşi havasında geçirmek istiyoruz. Bu şekilde e, topluluğumuza bu amaçla başladık. Sağ olsun arkadaşlarımız e, rağbet gösterdi. Bize her zaman e, yardımcı oldular. Olmaya da devam ediyorlar. Elimizden geldiğince e, yapmaya çalışıyoruz. İnşallah hedefimize ulaşırız günün sonunda. Güzel yerlere geliriz.
Evet, inşallah. Ee, şimdi <clears throat> topluluğun e, bu zamana kadar yapmış olduğu faaliyetler ve gelecek planlamalarını soracağım ama öncesinde kısa bir soru daha yöneltmek istiyorum ben. Şimdi bizim için tabii ki her zaman nitelik çok daha önemli. Yapılan işlerin niteliği. Fakat e, ben nicelik kısmıyla alakalı da bir e, soru da yöneltmek istiyorum. Şu anda topluluğumuzun e, öğrenci olarak kaç üyesi var?
Şöyle söyleyeyim.
Tahmin ortalama olarak.
Ortalama yüze yakın üyemiz var şu an.
Hı hı, gayet güzel.
E, yüze yakın üyemiz var. E, biz kendi yönetim kurulu e, arkadaşlarımızla konuşurken şunu hani dönemin başında mesela oryantasyon programları var. Biz mesela stand çalışması yaptık üniversitede. Hani yeni üye olacak arkadaşlarımıza. Tabii ki şimdi e, bölümü olmayan bir topluluğuz. Bunun da handikapı var ama hani tabii ki şimdi siyaset bilimi, kamu yönetimi öğrencileri olsun, uluslararası ilişkiler, işletme, iktisat öğrencileri e, ilgi gösteriyorlar topluluğumuza. Ama şöyle bir şey var. Biz mesela hani yüz öğrenci ya da iki yüz öğrenci, üç yüz öğrenci kendimize hedef koymuyoruz. Ya bizim için hani beş yüz öğrenci olup da hani etkinliklerimize, çalışmalarımıza böyle hani ilgi göstermediklerinden sonra o beş yüz sadece WhatsApp grubunda hani o kuru kalabalık gibi kalıyor bizde. Ee, biz de hani bu konuda şöyle yapıyoruz. Hani on kişi olsun ama şey olsun. Hani düzgün olsun ve et, hani onlara bir fayda verebilelim. Yani bizim en temel gayemiz bu. Ama arkadaşlarımız sağ olsun hani şu ana kadar e, yüze yakın bir üyemiz var. E, biz bunun üzerine de çıkacağız tabii ki. Hani kendimizi sınırlı tutmayacağız yüzde. Bu şekilde arttırmaya yönelik stand çalışmalarımız devam ediyor.
Hı, gayet güzel. Ee, şimdi bu söyleşiyi gerçekleştirme amaçlarımızdan birisi, e, şu andaki soracağım sorular bununla alakalı. Şimdi biz bu söyleşileri yaparken e, aslında e, Bütün üniversitelerdeki bu alandaki topluluklarımız birbirlerinden ilham alsınlar, iyi uygulama örneklerini görebilsinler, takip edebilsinler diye de bu söyleşileri yapıyoruz. Şimdi e, söyleşi kapsamının, e, bu söyleşinin son kısmında e, <clears throat> hem topluluğun bu zamana kadar yapmış olduğu e, faaliyetler hem de e, bundan sonraki planladığı faaliyetleri soracağım. İstersen önce bu zamana kadar yapılan faaliyetleri şöyle somut örneklerle e, konuşalım. Ondan sonra da gelecekteki e, faaliyetler, e, planlamalar e, kısmına geçeriz. Ve burada aslında iyi uygulama örnekleriyle de e, bir örnek oluşturmuş oluruz. Bu zamana kadar ne gibi faaliyetler yaptınız? E, istersen bunları konuşalım.
Tabii ki e, biz iki bin yirmi dört yılının ocağın, Ocak ayından itibaren biz çalışmalarımıza başladık. E, ilk başta ekibimizi oluşturduk, yol haritamızı çizdik. E, yani iki bin yirmi dördün ilk çeyreği böyle e, bir çalışmalarla geçti. Ondan sonra e, bahara doğru, bahar ayında biz e, okul, bölüm öğrencileri olarak, hani siyasi, ağırlıklı olarak siyaset bilimi, kamu yönetimi öğrencileri ve e, yerel yönetimler topluluğu üyeleriyle birlikte biz Marmara Belediyeler Birliği'ne bir ziyarette bulunduk. İlk ziyaretimiz Marmara Belediyeler Birliği'ydi. Ee, sağ olsun Genel Sekreterimiz e, bize güzel bir hani misafirperverlikte bulundu. E, Marmara Belediyeler Birliği'nin çalışma alanlarını bize anlattı. E, biz genel merkezine gitmiştik Marmara Belediyeler Birliği'ne. Burada güzel bir e, çalışma ortamı oluştu. E, verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Marmara Belediyeler Birliği'nin çalışma alanlarını, amaçlarını, e, misyonlarını bize e, aktardılar. E, ondan sonra da bizim Marmara Belediyeler Birliği'ne bir açık kapı bıraktılar sağ olsunlar. Biz hani çalışmalarımızı Marmara Be- yeri geliyor Marmara Belediyeler Birliği'nden uzmanlar çağırarak yapıyoruz. E, biz gidiyoruz, orada e, forumlar oluyor, çalıştaylar oluyor. Elimizden geldiğince katkı sunmaya çalışıyoruz burada. E, ondan sonra e, meclis ziyaretlerimiz oldu. Belediye meclis ziyaretleri. E, mesela Tuzla Belediyesi'ne bir ziyarette bulunmuştuk. E, İstanbul Tuzla. Bu ziyaretimizde e, meclis oturumuna katıldık. Arkadaşlarımızın hani işin teorik kısmını okulda öğrendiği kadar uygulamalı kısmını da e, mecliste yerinde öğrenmesine çok önem veriyoruz. Bu konuda hani meclis ziyaretlerimiz oluşuyor, oluyor. Sağ olsunlar bizleri ağırlıyorlar. Biz de hani orada e, öğrendiğimizi görme şansımız bulunuyor. Hani şey açısından, uygulama açısından bu çok kıymetli bizim için. Öğrenci arkadaşlarım için de aynı şekilde. E, ilk dönemi böyle gerçek e, bitirdik. E, Tuzla Belediyesi'ne ziyarette bulunduk. Tuzla Belediye Başkanı Avukat Eren Ali Bingöl'e bir ziyarette bulunduk. Sağ olsun e, kabul etti bizi. Bu şekilde belediye ziyaretlerimiz devam ediyor. E, randevularımız var. E, randevu talebi oluşturuyoruz. Bu şekilde e, takvime göre gitmeye, katılmaya çalışıyoruz. Bu yeni dönemle birlikte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılla birlikte e, ilk etkinliğimiz e, iklim değişikliği üzerine oldu.
İklim değişikliği ve yerel yönetimlerin rolü konferansı düzenledik okulda. Ee, İstanbul Gedik Üniversitesi'nde öğretim üyemiz e, Doçent Doktor Kutluhan Bozkurt bize e, bizlerle birlikte oldu. Aynı şekilde Marmara Belediyeler Birliği Şehir Politikaları uzmanı e, Sayın Büşra İnce Hanım'ı okulda ağırladık. E, Kutluhan hocamız burada iklim değişikliğinin uluslararası hukuk boyutunu anlattı bize. Uluslararası boyutunda kendisi e, iklim değişikliği konusunda çok hassas bir e, hocamızdır. E, hem yurt içinde olsun hem de yurt dışında e, çeşitli sempozyumlara, e, çalıştaylara, seminerlere katılır ve e, sürece katkı sunar. Büşra Hanım da keza Marmara Belediyeler Birliği'nin ekibinde e, uzmandır kendisi şehir politikaları hususunda. E, o da bizlere iklim değişikliğinde yerel yönetimlerin rolünü anlattı. Hani nasıl bir rol haritası çizebilirler, e, sürece nasıl bir katkıda sunulabilirler, iklim değişikliğinin önüne nasıl geçebilirler, e, sürdürülebilir şehirleri inşa konusunda bize e, güzel ve faydalı bilgiler e, sundular. Güzel bir konferans oldu. Biz bunun gibi konferanslar yapmayı plan, e, planlıyoruz. E, şu ana kadar yaptıklarımız e, bu şekilde oldu çalışmalar. Bir de planladığımız çalışmalar var. İsterseniz onu da e, ben anlatayım.
Tabii son kısımda da e, ondan bahsedeceğiz zaten. E, bundan sonraki süreçte İstanbul Medeniyet Üniversitesi Yerel Yönetimler Topluluğu öğrencilerini, üyelerini e, ne gibi etkinlikler, faaliyetler bekliyor? Bunlardan da bahsedelim istersen.
Tabii. E, biz şimdi yayının başında dediğim gibi Çiçeğiburnu'nda bir topluluk olduğumuz için çalışmalarımıza artık bundan sonra e, hız kazandıracağız. E, artık her şey temel taşlara oturdu topluluğun. E, güzel bir ekibimiz oluştu. E, çeşitli etkinlikler de yaptık elimizden geldiğince. E, önümüzde nasıl bir yol haritası çizdik? Ben hemen bahsedeyim. E, malumun, bu, malumunuz e, final haftasındayız. Dönem bitiyor. Önümüzdeki dönemden itibaren artık daha hızlı bir şekilde e, çalışmalarımıza başlayacağız. E, kariyer günü planlamayı düzenliyoruz. E, kamu yönetiminde, yerel yönetimlerde istihdam sağlamak isteyen, kariyer hedefleyen arkadaşlarımızı yerel yöneticilerle bir araya getirmek istiyoruz okulda. Bunun yönelik çalışmalarımız e, başladı, baş, e, devam ediyor. Hem burada arkadaşlarımız akıllarındaki sorularını e, temsilcilere soracak. Onlar kendi kariyerlerini anlatacaklar. Belki bir örnek vesilesi olabilir. Hani arkadaşlarımız için e, ilham kaynağı olabilir. E, bu şekilde buna önem veriyoruz. Bunları da devam ettireceğiz. Hani tek bir günle kalmayıp bunları e, elimizden geldiğince çoğaltmak, yani belli bir haftaya, güne yaymak istiyoruz. E, bir yeni projemiz de e, belediye meclis simülasyonu. E, bunun çalışmasını başladık arkadaşlarla, devam edeceğiz. E, bahar dönemine yetiştirebilirsek bir belediye meclis simülasyonu yapmak istiyoruz okulumuzda. Arkadaşlarımızın işin teorik kısmını okulda öğrenirken tabii ki bunu uygulamaya da dökmeleri çok önemli. Yani üniversitede biz, evet, hocalarımız sağ olsun bizlere e, kıymetli bilgiler aktarıyor, bölümle alakalı, alanlarla alakalı e, bilgiler sunuyorlar, bizleri geliştiriyorlar ama biz tabii ki bunun bu kısmından da ziyade uygulamalı kısmına da önem veriyoruz. Hani biz topluluk olarak bu sürece nasıl katkı sunabiliriz dediğimizde tabii ki buna yönelik çalışmalar yapıyoruz. E, belediye meclis simülasyonu da bundan e, bunlardan biridir. Yani katkılı olacaktır. Hani verimli geçeceğini tahmin ediyorum. Bunun çalışmasını yürütüyoruz. Yine belediye meclis e, ziyaretlerimiz olacak. E, arkadaşlarımızla meclis oturumlarına katılmayı düşünüyoruz bahar döneminde. Bu şekilde yine e, e, afet çok önemli bir konu. E, İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul e, deprem açısından büyük, hani ne yazık ki hani sıkıntılı, dezavantajlı bir konumda. Biz de arkadaşlarımızla e, afet bilincini oluşturmak için e, bir iklim değişikliği konusunda yaptığımız konferansın aynısını e, afet yönetimi konusunda yapmayı düşünüyoruz. Yine e, bu konu üzerine çalışmaları yapmış akademisyenlerimizle e, bu konuyla ilgili çalışmalarını sürdüren yerel yöneticilerimizle birlikte bir konferans yapmayı planlıyoruz. Bahar dönemi için e, planlarımız bu şekilde.
Evet, e, hı hı, gayet güzel. E, bu zamana kadar yapılan faaliyetler ve bundan sonra yapılması planlanan faaliyetler e, oldukça etkileyici. E, başarılar diliyoruz e, hem sana hem topluluğumuza.
Teşekkür ederim.
E, te- söyleşiye katılımınız için de e, tekrardan teşekkür ediyorum. E, hem sana hem de e, tüm topluluk öğrencilerimize verdikleri desteklerden dolayı. E, bu söyleşilerimizi devam ettireceğiz yine. E, ulaşamadığımız topluluklarımız, topluluk başkanlarımız da e, bizlere ulaşarak bu söyleşi dizisinde e, yer alabilirler. E, Gökdeniz, son olarak e, ifade etmek istediklerim varsa onları da alalım ve istersen yavaş yavaş söyleşimizi tamamlayalım.
Tabii ki. E, son olarak şunu söylemek isterim. E, öğrenci topluluklarına e, önem vermemiz lazım. Üniversiteler bünyesinde. Öğrenci toplulukları sadece bir öğrenci top bir araya e, gelişi değildir. Yani bir öğrenci topluluğu öğrenci topluluğundan daha fazlasıdır. Çünkü arkadaşlarımıza e, çeşitli misyonlar, vizyonlar sağlar. E, kişisel gelişim açısından olsun, bölümleri açısından olsun. İşin teorik kısmından daha çok uygulama kısmına önem verir. Bu yüzden öğrenci topluluklarımız e, daha çok daha iyi öneme sahip olmaları lazım. Arkadaşlarımızın da e, dediğim gibi demokratik süreçlerine katılmaları lazım. Bizim alanımızdan bahsediyorum. E, katılmaktan çekinmesinler, sorunlara çözüm üretsinler. E, çünkü bunlar bizleri de ileri taşıyacak. Hem bizleri hem de ülkemizi. Yani bir çözüme, ortada bir sorun varsa hani şunu şöyle söylememiz lazım. Ben hep şundan örnek veririm. Rahmetli Valimiz Recep Yazıcıoğlu'nun güzel bir sözü vardır. Mehdi gelecek, dertler bitecek. Yani biz bu anlayışta olmamamız lazım. Biz Türk gençlerin daha çok e, sorumluluk sahibi olması lazım. E, sorunlara daha çok çözüm üretmeleri lazım. En azından çabalamamız lazım. Sorunu belki çözebiliriz ya da çözmeyebiliriz. Ama günün sonunda şunu söylememiz lazım. Evet, biz çaba gösterdik, çabaladık ve biz bunu başardık.
Ee, İnşallah daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Ben size çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün bizleri ağırladığınız için, misafiriniz olduğu için Dijital Enderun ailesine teşekkür ediyorum. Ee, biz öğrencilerin sesine ses olmak istediğiniz için de ayrıca bir teşekkür ediyorum. Sizlere iyi yayınlar diliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum aynı şekilde. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, çok teşekkürler.
Sağlıcakla kalın.
Evet, kıymetli takipçilerimiz, e, söyleşimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni söyleşilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.